Buraya böyle bir fırsat, bir açılış dersi yapmak fırsatı vermiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi mikrofonun sesi yeter mi dediler, yetecek herhalde. Arkalardan duyuluyor mu? Peki. Şimdi iyi bir ziyaret ve iyi bir açılış dersi kısa olmak lazım derler. O yüzden ben fazlaca bir not getirmedim. Şöyle bir. Şöyle ki ters tutuluyormuş onu da. Herhalde burada da duyuluyor değil mi? Mikrofondan uzaklaşınca da duyuluyor mu arkadan?
Yakın mikrofon hocam.
Tamam. Yok, herhalde duyulacak hocam. Bizim meslekte bir öğretim üyesinden, işte benim yaşlarımdaki bir öğretim üyesinden her sene birkaç makale yazması beklenir. Birkaç senede bir de bir kitap hazırlaması beklenir. İşte o birkaç yılın demek ki denk geldiği, tesadüf ettiği bir yıl bu. Ben hasbelkader bir aynı bugün vereceğim dersin ismini taşıyan bir kitap hazırladım. Bir kitap kaleme aldım. Nasıl ismi? Avrupa'da Hukuk Yargılamasının Kısa Tarihi. Daha başka bir isim düşünmüştüm ama sonra dediler ki böylesi daha iyi olur. Avrupa'da Hukuk Yargılamasının Kısa Tarihi diye bir <clears throat> kitap yazdım hasbelkader. Kısmet oldu, nasip oldu. Son provalarını yaptıktan sonra, tasihlerini yapıp baskıya hazır ettikten sonra kitabın kapağı üzerinde biraz düşünmeye başladım. Biraz gecikmiş bir şekilde. Ders yılının başı da yaklaşıyor. Kitabın yayınlanması lazım. Bundan evvel yayınlamış olduğum gene bir başka kitapta, böyle 2-3 yılda bir şey sırası geldiği için yayınlamış olduğum bir kitapta bir Türk motiflerinden oluşan bir çerçeve, bir kilim gibi adeta bir çerçeve ve onun içinde kitabın ismi ve yazarın ismi yer alacak şekilde bir kitap kapağı yapmış idik. Şarabi renkte bir kitap kapağı, bir şömizi olan güzel bir baskıydı o. Onun bir devamı olsun gibi düşündüm ama bu sefer acaba o motifler, kapağı çerçeveleyen motifleri nereden alabilirim? Nasıl yapabilirim? İnternette gerçi şeyler var. Bu hazır siteler var. Ve oldukça ekonomik şekilde orada bir takım grafiklere ulaşabiliyorsunuz ama ben dedim ki Ayasofya'dan, Ayasofya Camii, Ayasofya Kilisesi, Roma'daki şeydeki tabut kütüğündeki ismiyle Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'den alayım dedim. Oradaki mozaiklerden alayım bu motifi dedim. Bir cuma günü, yani çok da geçmedi üzerinden herhalde 2 cuma evvelinde Ayasofya'ya gittim.
Öyle girmek kolay değilmiş artık. Uzun bir şey var, kuyruk var. Turistler bekliyorlar. Günde 30-40 bin kişi ziyaret ediyormuş Ayasofya'yı. Cuma günleri işte bir ara veriyorlar tabii, nispeten namaz daha uzun sürdüğü için. Vakit namazlarında da ara veriyorlar ama o arada turistler doldurmuş vaziyette caminin içini. Fotoğraf çekmek istediğimi söyledim tabii. Herkes fotoğraf çekiyor ama fotoğraf çekmek istediğinizi söyleyince onun mümkün olmadığını size bildirirler. Hukuk sosyolojisinin çalışma alanlarından biri implementasyon araştırmaları. Yani emredici kanun hükümlerinin ne şekilde uygulanacağı. Bu konuda ama sosyolojik araştırma yapmaya gerek yok. Sorarsanız olmaz derler. Yönetimiyle görevli olan bir müdür beyle görüştük. Dedi ki valilikten izin almanız lazım. Ama valilik bu şeye uzak değil. Ayasofya'ya uzak değil. Valiliğe kadar yürüdüm. Bir yerlerden, güvenliklerden falan geçtim. Kolayca vatandaşa yakın bir hizmet anlayışı gerçekten. Beyaz masa gibi ismi olan bir şeyin önüne geldim hemen. Orada derdi ne dediler. Söyledim. Bir dilekçe yaz dediler. Kağıdım kalemim yok dedim. Bir sayfa kağıt verir misiniz? Tükenmez kalemle falan orada bir dilekçe yazdım. Hemen öğleden sonra beni aradılar. Ne gün gelmek istersin? İşte gelmek isterim. Ertesi gün gelmek isterim dedim. Ve bir izin çıktı bana. İzin bir parça anlaşılması zor bir izin. Şöyle diyor, dış mekanlarda fotoğraf çekebilir ama balkona çıkamaz. Şimdi dış mekanlarda çekince zaten içeri giremeyeceğime göre, içeride çekemeyeceğime göre balkona çıkmam bahis konusu olmamak lazım gelir. Nasıl yorumlamak lazım diye müdür beyle birlikte konuştuk. Dedi ki ben de aynı tereddütü yaşadım, telefon ettim dedi. Şey yapabilirsiniz, caminin içine girebilirsiniz fakat üst katta fotoğraf çekemezsiniz. Balkonlar var. O balkonlarda gezdik, hakikaten orada fotoğraf çekmedik. Ama kubbeyi destekleyen şöyle, tabii bilinen şeyler bunlar ama Ayasofya dünyanın en önemli binalarından biri tabii mimari açıdan. İhtisasım dışında olan bir konu hakkında konuşmak istemem ama gerçekten hayranlık verici bir bina. Ve öyle zannediyorum ki ilk defa dört köşe bir şeyin, uzayın, hacmin üzeri bir kubbeyle örtülmüş. Ondan evvel pagan şeylerinde, tapınaklarında yuvarlakmış duvarlar. Onun üzerine de oturtuluyormuş kubbe ama bu dört köşenin üzerine. Ve kubbenin açılmasını önlemek için de malum dört tane yarım kubbeyle desteklenmiş kubbe. O işte o yarım kubbelerden batıya bakanının ana kubbeyle birleştiği yerdeki kemerin üzerinde yer alan motifleri fotoğrafladım.
Onları daha sonra bir grafiker arkadaş şey yaptı, işledi. Kitabın kapağını öylece oluşturmuş olduk. Bugün şey olsaydı, duvara yansıtmak imkanı olsaydı onları şey yapacaktım, sizinle paylaşacaktım. Kitap kapağını paylaşacaktım. Niçin ama hukukun kısa tarihi, Avrupa Hukuk Yargılamasının Kısa Tarihi diye bir kitabın kapağında Ayasofya'daki mozaiklerin fotoğrafı var. 537 yılı, yanılmıyorsam şeyin tamamlandığı yıl. Corpus Iuris Civilis'in tamamlandığı yıl. Ondan birkaç yıl evvel de caminin inşaatı tamamlanıyor ya kilisenin inşaatı tamamlanıyor. Roma'nın son devirleri, rahmetli hocamız Ziya Umur, sönen mumun son ve parlak ışığı diye bize anlatmıştı. Bilmem gençler belki o kadar mumla şey değiller, ahbaplıkları yoktur ama mumu sonuna kadar yakacak olursanız sonunda sönmeden evvel bir parlak ışık verir gerçekten. İşte öyle Roma medeniyetinin de çöküş evresinde olduğu bir zamanda son ve parlak bir ışık deniyor. Doğdu. Nerede? İstanbul'da. Son parlak bir ışık görüldü. İki şey var bu ışığın içinde. Bir tanesi Ayasofya. Bir tanesi de Corpus Iuris Civilis. Civilis, Civilis, Civilis herkes başka türlü söylüyor. Çünkü nasıl söylendiği zaman içinde unutulmuş. Nasıl yazıldığı kalmış ama nasıl söylendiği unutulmuş. Gerçekten hukukun hafızası sözlü müdür, yazılı mıdır? Daha ziyade yazılı hukukun hafızası. Hukuk terimlerinin de öyle. Deniyor ki Vatikan'da hiç bırakılmamış şey Latince konuşulmak. Ve o sebeple Vatikan'daki telaffuz şekli en uygunudur diye. Ben de onu öyle duyduğumu şey yaparak, taklit ederek Corpus Iuris Civilis, Sezar'a da Cezar diye söylüyorum. Bilmem, Allah affetsin yanlış yapıyorsam. Corpus Iuris Civilis Adli Hükümler Mecellesi aşağı yukarı. Bizim yüzyıllar sonra Türkiye'de hazırlanan ilk medeni kanuna verilen ismin Latincesi. Daha doğrusu o Latince isim benimsenmiş bir medeni kanun hazırlamak ihtiyacı ortaya çıktığı zaman. Ve bu şey Corpus Iuris Civilis, bu adli hükümler toplayan eser daha sonra bütün Avrupa hukukunun temelini teşkil etmiştir. İki önemli şey var arkasında Roma hukukunun.
Corpus Iuris Civilis'in arkasında iki önemli şey var. Bir tanesi Hristiyanlığın kabulü 3. asırda. İkincisi de Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra barbar kavimlerin güneye doğru inmesi ve Roma milletiyle barbar kavimlerin birbirine karışması neticesinde ortaya çıkan etkiler. Şimdi onlardan bahsedeceğim size kısaca. Saati kontrol ediyorum da üçe böleyim dedim çünkü konuşacağım şeyleri. Bir tanesi şu Ayasofya'yı size anlatayım. İkincisi Roma hukukunun gelişiminden bahsedeyim, Avrupa hukukunun gelişiminden bahsedeyim. Sonra da Türk hukukunun gelişiminden bahsedeyim. Bilhassa yargılama hukuku kapsamında, hukuk yargılaması kapsamında. Şimdi bu ilk kısmı söylemiş sayayım kendime.